Çok kıymetli büyüklerim, kardeşlerim, sevgili gençler, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. otuz bir Mart iki bin yirmi dört mahalli idare seçimlerinde iki bin on dokuz yılında olduğu gibi yine bu evladınıza, bu kardeşinize güvenerekten, büyük bir destek vererekten, hatta ve hatta iki bin on dokuzda yüzde kırk dokuz olan oylarımızı iki bin yirmi dörtte yüzde elli beş yaparak büyük bir destek verdiniz. Bu memlekete şehirlerimizi seçtiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ben de inşallah Rabbimin huzurunda sizleri mahcup duruma düşürmeden elimizden geldiği kadar bu memlekete hizmet etmeye çalışacağım. Beş yıllık, geçmiş dönemdeki beş yıllık görev sürecimizde nasıl ki gecemizi gündüzümüze katarak bu memleket için fedakarlıkta bulunup birçok hizmetleri sizlere kazandırdığımız gibi inşallah iki bin yirmi dört iki bin yirmi dokuz yılı arasında da yine aynı azimle, yine aynı şevk ile sizlere hizmet etmeye, memleketimize hizmetkar olmaya devam edeceğiz. Rabbim beni sizlerin karşısında inşallah mahcup duruma düşürmesin. Rabbim beni inşallah sizlerin karşısında boynu eğik duruma düşürmesin. Biz Allah'tan hep hayırlısını istedik. Biz Cenab-ı Allah'tan hep hayırlısını, hayırlısını niyaz ettik. İnşallah Muhsin Yılmaz için, Yeşilyurt için hayırlısı bu olmuştur. Ben tekrardan sözlerimizi kısa kesmek istiyorum. Vermiş olduğunuz büyük destekler için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizim belediye başkanı seçildikten sonra siyasi parti kimliğimiz bitmiştir. Biz artık bu memlekette bizlere oy verenin de, bizlere oy vermeyenin de belediye başkanıyız. Beş yıl yapmış olduğumuz hiçbir hizmette hiçbir ayrımcılık yapmadık. Hiç kimseye muhalefet gözüyle bakmadık. İnşallah bundan sonraki yapacağımız hizmetlerde de aynı duyarlılıkla, aynı inançla, aynı azimle yolumuza devam edeceğiz.
Tekrardan bana güvenerekten, ekibimize inanaraktan bizlere vermiş olduğunuz destek için hepinize ayrı teşekkür ediyorum. Yeni seçilen İl Genel Meclis Üyesimiz Ayhan Babacan kardeşime teşekkür ediyorum. Yeni seçilen çok kıymetli belediye meclis üyesi arkadaşlarımız burada. Kendilerinin yanına davet ediyorum. Bekir Boyraz, Mustafa İncebiz, Erlan Sütemiz, Halis Kaya, Halil Efendi Sevim, Ali Keklik, Ercan Poyraz, Furkan Asıl, Şenol Özbek, Harun Şahin, Fatih Pekdemir, Fatih Pekdemir burada mı? Diğer ismini sayamadığım, aklıma almayan şu andaki belediye meclis üyelerimiz, Abdullah Sadakat kardeşimiz, Bekir Yavuz abimiz, Mustafa Sarıcan, Satılmış Şeker, Emre Seyit, Bahattin Agül, Ocak Başkanımız, unuttuğum belediye meclis üyelerimiz var mı değerli arkadaşlar? Varsa hepsini davet ediyorum buraya. Değerli abilerimize, değerli kardeşlerimize bizlere vermiş olduğu destek için her birine ayrı teşekkür ediyorum. Pırıl pırıl tertemiz kadromuz ile, hiçbir şabiyesi olmayan değerli arkadaşlarımız ile memleketimize inşallah hizmet etmeye devam edeceğiz. Belediye ekibi içerisinde, arkadaşlarımızın içerisinde Muhsin Yılmaz'a destek verirken hiç kimsenin bir şahsi beklentisi olmadan, eşini, çoluğunu, çocuğuna iş kaygısı gütmeden tek hedefleri Yeşilyurt ve Yeşilyurt'un geleceğe inancıyla yanımda yer alan çok kıymetli belediye meclislerime çok çok teşekkür ediyorum. Yine aynı zamanda mahalle ve köylerimizde seçilen muhtar arkadaşlarımız var. Birçok değişiklik oldu. Kaybeden arkadaşlarımıza geçmiş olsun diyorum. Kazanan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Seçilen bütün mahalle ve köy muhtarlarımıza başarılar diliyorum.
Nasıl ki iki bin on dokuz yılından iki bin yirmi dört yılına kadar bütün köylerimizin yanında olduysak, hizmet alanımız dışında olmasına rağmen hiçbir muhtarımızın isteğini reddetmedim. Hiçbir muhtarımızın talebini reddetmedik. Ne Alevi dedik, ne Türk dedik, ne Kürt dedik, ne Çerkez dedik. Bu memleket Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle, Sünnüsüyle, Çerkeziyle, bin bir renkli deseniyle memleketimiz oldu. Yeşilyurt'un en büyük güzelliği de budur. kırk yıldır aramızda yaşayan Türkmen kardeşlerimizle bu memleketimiz güzel oldu. Yine aynı özveriyle, aynı şevk ile bütün köylerimizin yanında olacağız. Yeşilyurt Belediyesi'nin tabiri caizse kurum olaraktan bahsediyorum. Muhsin Yılmaz olaraktan değil, babalığını bütün köylerimize hissettireceğiz. Kimin ne derdi varsa, kimin ne isteği varsa, elimizin yettiği kadar, gücümüzden ne geliyorsa sadece mahallelerimize sınırlı değil, köylerimize de elimizden geldiği kadar hizmet etmeye ve hizmetkar olmaya devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerime söz verirken bir taraftan Cuma'nızı tebrik ediyorum. Bir taraftan bin aydan, bin aydan hayırlı olan Kadir Gecenizi tebrik ediyorum. Rabbim inşallah bizlere nice Ramazanlara kavuşturmayı, nice Kadir Gecelerine kavuşturmayı nasip eylesin. Çok kıymetli hocamızı dualarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun hocam.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Belediyemizin yeni dönem açılışını hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Açmakta olduğumuz bu yeni dönem hizmetlerini hayırlı uğurlu eyle ya Rabbi. Bu yeni dönemde belediye başkanımıza ve belediye çalışanlarımıza çalışmalarını sürdürebilmeleri için güç, kuvvet, sağlık ve afiyetler nasip eyle.
Belediye Başkanımız Muhsin Yılmaz Beyefendinin ilçemizin menfaatleri için güzel projelere imza atmasını nasip eyle. Hakkın rahmetine ulaştığımızda nesillerimizin arkamızdan bizleri hayırla yad etmeleri için arkamızda güzel eserler bırakabilmeyi bizlere nasip eyle. İlçemize gökten ve yerden, bilinen veya bilinmeyen hesapsızca bol, bereketli rızıklar nasip eyle. Geçim kolaylığı nasip eyle. Yöneticilerimizi adil, dürüst, merhametli, şefkatli, şeffaf bir şekilde çalışan ve Allah'ın arşı gölgesinde gölgelenen yedi sınıf içerisinde yedi sınıf içerisinde cennete dahil olan zümreden eyle. İlçemizi ve yöneticilerimizi her türlü afetten, musibetten ve hastalıklardan, yangınlardan, sellerden, fırtınalardan muhafaza eyle. Bizlerin dünyasını mamur eylediğin gibi ahiretimizi de mamur eyle. Bizleri cennetine koyduğun kulların arasına dahil eyle. Bizleri ve yöneticilerimizi sapmaktan, saptırılmaktan, ayaklarımızı kaymaktan, kaydırılmaktan, bilerek veya bilmeyerek, zulüm yapmaktan veyahut zulme uğramaktan, adaletten ayrılmaktan muhafaza eyle. Başkanımıza ve ekibine hayırlı hizmetler yapmayı ve güzel projelere imza atmayı, milletin gönlünde taht edinmeyi, yer edinmeyi nasip eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bu belediyemizin yeni dönem açılışının hayırlara vesile olması için, güzel hizmetlere sebep olması için, Allah rızası için El Fatiha. Ben de sizlerin huzurunda ilçe müftü vekili olarak başkanımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Rabbim hayırlı hizmetler yapmayı nasip eylesin.
Bu mazbata hepinizin. Sadece Muhsin Yılmaz'ın değil. Bütün Yeşilyurt'un mazbata. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ben şöyle bir...
Cümleten size de hayırlı olsun.
Ayrılma, ayrıl, ayrılma da çekim yapsın. Yusuf, oradan müzik açabiliyor musun hiç? Müzik açıyor mu hafiften müzik? Bilmiyorum ki.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Gidelim. Görüşmek Allah hayırlı olsun başkanım. Açıyor mu komşu? İyi hadi güle güle.
elli yaşında yok, elli. Niye? Bayağı.
Biraz sesini aç ya.
Ha, kurbanımız var bir değil mi?
Tamam tamam. Başkanım. Arka tarafta da var Ahmet Emir falan oturanlar.
Hocam şöyle bir göreyim ondan sonra geleyim.
Dönüyor.
İsmail abi.
Şu arı da bir yapışacak herhalde arı. Dolanıyor. Dur. Gelin de.
Beni de çek. Beni de çek. Biri enişte biri yeğeni.
Sizinle tokalaştı mı? Bura duruyor değil mi?
Yok.
Tokalaştınız mı?
Tokalaştık ha.
Hı.
Bu belki de. Belki evet.
O zaman ayrı bir çek bari. Şurada çek. Hadi bir anons yapsın da hocam gelsin. Oradan mı kesiyoruz?
Az şey, ızgaraya götürün hacı. Damlamasın yere ha.
Kesmeden bir dua edelim. Çal çalmadan. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Ya Rabbi, bizim namazımızda, zekatımızda, orucumuzda, haccımızda, bütün ibadetlerimiz sırf senin rızanı kazanmak için ya Rabbi. Bu kurbanları hayırlara vesile olması için, belediye hizmetlerimizin hayırlı bir şekilde yürümesi için, senin rızan için sana sunuyoruz ya Rabbi, kabul eyle. Hizmetlerimizi hayırlı ve bereketli eyle ya Rabbi. Lillahi Teala'l Fatiha.
Şey, e, buram dursun ya yukarıda. Bir yere. Oraya bırakırsınız. Aşağıya gözüküyor şu anda. Oraya bırakırsınız.
Teşekkür ederiz başkanım. Başkanım, evet, Rabbim hayırlı eylesin, hayırlı hizmetler nasip eylesin.
Gel gel.
Başkanım,
He? Belediyenin şeyleri burada mı hepsi?
Kullanıyor mu? Şey?
Gidiyor. Selamünaleyküm. Allah razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben şöyle geçebilirim değil mi?
Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Kardeşim Allah razı olsun.
Tekrar hayırlı olsun.
Tekrar hayırlı olsun. Sağ olasın. Allah razı olsun. Hepimize hayırlı olsun.
Geç şöyle.
Gel abi dayı buraya otur gel. Gel gel. Gel.
Değerli arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. İnşallah ilçe başkanımızla, ocak başkanımızla, belediye meclislerimizle memleketimizin hizmetlerinin kalmış olduğu yerden hep birlikte devam edeceğiz. İl Genel Meclisimiz kardeşimizle. Seçilen ve seçilemeyen bütün belediye meclislerimiz her ne kadar resmi olması da bizim gönlümüzde bizim belediye meclislerimizdir. iki bin on dokuzda da bunu hissettirdik kendilerine. Bundan sonraki süreçte belki bazı imza yetkili olmayacak ama biz her programda yapmış olduğumuz bütün etkinliklerde, yapacağımız bütün etkinliklerde yine bütün ekibimizle birlikte seçilen ve seçilemeyen bütün belediye meclislerimizle birlikte hareket edeceğiz inşallah. Nasıl ki iki bin on dokuzda beyefendi bir şekilde yolumuza devam ettiysek, hiçbir ahlaksızlığa, hiçbir vurguculuğa, hiçbir soyguna fırsat vermedik. Bunu da geçmiş dönemde Büyük Birlik Partisi'nden belediye meclisi olan Vekil abimiz, yani o zamanlar bizim muhalefet partisi olaraktan beş yıl beraber çalıştığımız bir abimizdi.
Şeyde
O dönemde nasıl beraber çalıştığımızı, nasıl hareket ettiğimizi kendisi e, bizzat şahittir.
Ayhan Tamam. Tamam sen ara ara.
Sağ olsun o da ekibimizin ve bizlerin dürüstlüğüne ve şahsiyetine inanaraktan biz de kendisine teklif ettik.
Tamam açayım.
Abi de sağ olsun bizleri kırmadı. Bu dönemde bizim belediye meclisimiz oldu. Bizlerle birlikte hareket edecek. Ben tekrar seçilen bütün belediye meclislerimize, aldığımız oya göre listeye gelemeyen bütün belediye meclislerimize, ocak başkanımıza, ilçe başkanımıza vermiş oldukları destekler için hepinize ayrı teşekkür ediyorum.
Allah hayırlı Allah hayırlı uğurlu etsin.
İnşallah Cenab-ı Allah
Rabbim utandırmasın.
İnşallah. Çayımız çorbamız yok. İnşallah.
Ramazan'dan sonra inşallah.
İnşallah bayramdan sonra çayımız çorbamız da, kahvemiz de, yemeğimiz de hepsi de mevcut olacaktır. Allah herkesten razı olsun.